Çevremde on tane iş yeri değirmen kapandı. Öyle olduğu halde haftada bir gün, perşembe günleri buranın pazarı bir gün biriktirme yapıyoruz. Bir ton, bir buçuk ton buğday. Elektrik faturaları çok felaket geldi.
Bakayım. Hoş geldiniz.
Yani köylü teyzemiz de bizim müşterimiz. Aynı zamanda işte şeyden geldi, mesajı geldi. Ödemesini yaptığımızda. Dört, Perşembeden perşembeye birik.
dört bin alabiliriz değil mi bunu?
Tabii canım. Dört.
dört bin sekiz yüz yirmi bir nokta altmış lira fatura geldi.
Sade perşembeden perşembeye biriktiriyor müşterilerimiz.
Evet.
Bir ton, bir buçuk ton e, gibi, bilemedin iki ton gibi köylü vatandaşın buğdayını yutuyoruz.
Telefon
Ya bu diğer türlü vergilerimiz zaten ona keza. İşlerimiz tamamen durdu.
Dur.
Köylü vatandaş bitiyor, biz de bitiyoruz. Hem çalışıyoruz hem batıyoruz. Yani işte.
Bunu yayınlayabilir miyim?
Tabii ki yayınlayabilirsiniz.
O zaman hem grupta söyleyeceğim bunu hem de yayınlayacağız.
Tabii ki.
Aldılar.